Herkese merhabalar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Her şey yolundadır. İstek olan parçalardan bir tanesiyle devam edeceğiz. Uzun zamandır isteniyordu. Özel mesaj olarak da geldi. Instagram'dan da geldi. YouTube'dan yorum olarak da geldi. Sen Gelmez Oldun çalalım. Nihavend güzel bir eser. Güzel bir türkü diyebiliriz herhalde. Ee, bunu bir çalalım. Şimdi nereden çalalım? Ee, beş ses <clears throat> yok, dört ses çalalım. Yani Re üzerinden. Do düşünmüştüm ama Re üzerinden çalalım. Daha kolay olsun, daha e, rahat olsun tonumuz. Çalmanızda, e, tekrarlamanızda daha basit olur. Daha sonra transpoze yaparız gerekiyorsa. Re üzerinden normal Re, Mi, Fa, Sol, La, Si bemol, Do, Re diye <clears throat> giden bir ton. <clears throat> Evet, şimdi e, bir küçük bir başlangıç yapalım. Sen Gelmez Oldun'a. Ne yaptık? La, la, si, la, si, la, sol, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, sol, fa, mi, re, la, la, la. Bir daha çalalım. <clears throat> Devamı. Ne yaptık? La, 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 sol, la, sol, fa, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, sol, sol, sol <clears throat> gibi almıştık. Baştan ikisini birleştiriyorum. Şimdi fa, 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 la, fa, sol, fa, mi, re. Mi, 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 sol, mi, fa, mi, re, do diyez. Re, re, fa, re, mi, do diyez.
Re, do diyez, do diyezden devam edeceğim. Re, do, re, mi, re, mi, fa, mi, fa, sol, fa, sol, fa. Yani <clears throat> devamında fa, fa, la, fa, sol, fa, mi, re, mi, mi, sol, mi, fa, mi, re, do, re, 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 fa, re, mi, do, re, fa, fa, mi, re, do, re, mi, do, re. En baştan bir kere çaldım. <clears throat> Hepsini birleştirdim. Baş taraf bitti. Saz bölümü. Şimdi biz bu sonbaharda öyle değil mi herhalde? <clears throat> Cümlesi nasıl başlıyor? La, fa, re, fa, re, fa, mi, fa, mi, re, do, re, mi. Mi'yi uzatabiliriz. Küçük bir <clears throat> melodi ekleyebiliriz. Nasıl bir şey? Do, si, re, do, si, la. Ne yaptık? La üzerinden Hicaz'ı aşağıya doğru götürdük. Yani daha doğrusu genişlettik. Re nihavent çalarken La'ya genişlettik nihaventi. La üzerinden de bir Hicaz gibi La, si bemol, do diyez olmuş oldu. Aldım baştan. La, mi, do diyez, mi, do diyez, mi.
Re, mi, re, do, mi, re, mi, re. Bazen karıştırıyorum parçayı. Biz bu sonbaharda buluşacaktık. Bahar geldi geçti, sen gelmez oldun. Öyle bir şeydi herhalde. Orayı yanlış biliyorsam da siz orayı tekrardan toparlayabilirsiniz. Kendinizi düzeltebilirsiniz. Ee, tekrardan o bölümün ikinci <clears throat> tekrarı var. Yani böyle bir şey yapabiliriz. Yani la, fa, la, fa, re, fa, re, fa, mi, fa, mi, mi, fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, do, si, la. La, mi, do, diyez, mi, do, diyez, mi, re, mi, re, mi, mi, re, do, diyez, mi, re, mi, re, mi, fa, sol, la. Şimdi neydi? Taşlara mı döndü kalbim? Öyle bir yeri var değil mi? Gelmedin. Şimdi oraya geldik. La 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 si la sol la sol fa sol fa mi re la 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 do si la do si la si la sol la sol fa sol fa mi re sol sol sol. En baştaki melodiye döndü. Yani diyerek de zaten parçanın son bölümü olmuş oluyor. Zaten bunu sonra tekrarlıyorsun. Aynı bölümü ikinci kıta olarak tekrarlıyorsun. Ve zaten tekrarla beraber parçanın tamamı sonlanmış oluyor. Şu söz bölümünü bir kere bir toplu çalmaya çalışayım.
Evet, arada küçük bir yerde hata yaptım. Ee, kusura bakmayın ne olur. <clears throat> Dediğim gibi yani her şarkı bizler için de tekrarlanması gereken şarkılar. Yani şöyle baktığımda Sen Gelmez Olduğunu ben e, ne zamandır çalmıyorumdur? Yıllardır çalmıyorumdur. Evet, akılda melodi var ama bazen karışıyor işte. Yani bazı küçük yerlerde hatalar yapılabiliyor. O anda e, bir de tabii bur- burada olabildiğince basite indirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yani biraz daha çarpmalı, e, kendim gibi çalmaya çalışsam daha rahat olabilirim ama burada size bunu paylaşırken birazcık da kasılıyorum, yalan değil. E, o nedenle hatalar tekrardan affola. Bunu her zaman söylüyorum zaten. Ne olur kusura bakmayın. Evet, bugün bunda başlamış olduk. İlerleyen e, saatlerde büyük bir ihtimalle dünden beri e, Bazilika isteği gelmişti Laço Tayfa'dan. E, onu da ya bugün büyük bir ihtimalle zamanım olur gibi görünüyor. Bugün paylaşırım. Olur da bugün olmasa da zaten yarın kesin Bazilika'yı da paylaşmış olurum Laço Tayfa'dan. Evet, e, şimdilik bunda başlamış olalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İyi ki varsınız. Eyvallah.